Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diyorum canım Türkiye'm.
Hayırlı günler.
Merhabalar, merhaba Tülay abla, merhaba Sibel abla.
Merhabalar. Merhaba.
Merhaba. Merhaba canım.
Bugün açılışı böyle birlikte yapalım istedim.
Evet.
Merhaba Kaan da burada. Bugün biz neredeyiz? Biz bugün okul yollarındayız. Kaan'ı aldık. Gaziantep'te çok güzel bir yağmur yağıyor. Bu arada benim öğrencim Sibel ablam, bilinçaltı öğretmeni kendisi.
Evet. Teşekkürler.
Benden satış pazarlama ve diksiyon eğitimi alıyor. Tülay ablam da aynı şekilde.
Evet, çok güzel.
O da çok ünlü bir ev hanımı, tasarımcı aynı zamanda.
Evet.
Ve o da aynı şekilde.
Sen de çok güzel bir hocasın.
<laughs>
Evet. Hocam
Satış
Allah razı olsun.
süper.
pazarlamada süperdir bizim hocamız.
Evet.
Allah razı olsun.
Süper.
<laughs> Allah razı olsun. Tülay ablam da aynı zamanda güzel el işleri var. Böyle satış pazarlama anlamında hani eğitim almak için geldi bizim kursumuza.
Evet.
Tülay ablacığım nasılsın?
Çok memnunum hocam. İyiyim, teşekkür ederim.
Araba nasıl?
Çok güzel, süper. <laughs> Bayılıyorum.
Sibel abla sen nasılsın hayatım?
Ben de çok iyiyim, daha iyiyim. Daha iyi nasıl oluruz?
Ay neler mümkün.
Çok güzel bir gündü. Çok güzel etkinliklerimiz vardı. Çok güzel yemekler falan yaptık, yedik, içtik.
Bugün biz ne yaptık abla, Sibel abla?
Çok güzel böyle yerli mal haftamız vardı. Onu kutlamak için böyle güzel yemekler yaptık, toplandık.
Evet.
Güzel sohbetlerimiz oldu seninle birlikte. Çok güzel bir gündü. Daha iyi günlerimizin olması için neler mümkün.
Ay, Allah razı olsun. Aynı şekilde neler mümkün Sibel abla.
Neler mümkün.
Aynen.
<laughs> Allah razı olsun. Çok güzel bir gündü. Şimdi biz arabada 3 kişi, yani 3 kişi arkada bir de ben 4 kişiyim.
Bayanlar araba çok güzel. Evet, alabilirsiniz. Bizim de almamız için neler mümkün.
Evet. Neler mümkün.
Aynı şekilde neler mümkün. Biz arabada şu anda diyeceksiniz ki hani kaç kilo bindik? Daha önce 260 kilo binmiştik. Hani şimdi böyle bir tıka taslak böyle bir 150 kilo falan varızdır diye düşünüyorum. Yani çok zayıf insanlar olduğumuz için.
Yok, o kadar yokuz ya. Biz bayanlar zarif ve güzeliz.
<laughs> O da güzel, o da güzel. Gidelim anneciğim. Tamam anneciğim.
Anne.
Şimdi ben direkt hemen çalıştıracağım arabayı. <laughs> Kamerayı ön tarafa çeviriyorum. Bu arada arabada biz 4 kişiyiz. Yollar yağmurlu. Gaziantep sokakları bizi bekliyor. Şimdi hemen gidiş yapalım.
Çok güzel bir yağmur var.
Evet, çok güzel bir yağmur yağıyor. Bu arada Sibel ablayı da evine bırakacağız Tülay abladan beraber.
Evet.
Hem
Teşekkür ederiz hocamıza.
Teşekkürler.
ay ne demek.
Bizim hocamız çok tatlıdır, çok zariftir.
Evet.
Ders almanızı tavsiye ederiz hocamızdan.
Mütevazi.
Allah razı olsun. Bu arada sen bir duyuru yapalım.
Ev kadınlarına çok güzel desteği var hanımlar.
Evet. Diksiyon yönünden.
Lütfen diksiyon dersi, satış pazarlama dersi, her şey var. NLP dersi, çok güzel dersler alıyoruz. Çok güzel şeyler öğrendik. Yani kursumuza az kalmasına rağmen böyle ayrılacağımızı hissetmiyoruz da yine birlikte devam edeceğiz Cansu
Evet.
İnşallah, inşallah,
hocamızla.
Evet.
Yol olacak.
inşallah.
Güzel bir de projemiz olacak.
Evet anneanne diyecekti.
Evet, onu da yakında
Neler mümkün
Evet.
paylaşacağız inşallah aynı
hayırlısıyla.
İnşallah.
şekilde. Bu arada hemen ben kamerayı ön tarafa çeviriyorum. Tülay ablacığım, Sibel ablacığım.
Evet.
Hadi yola devam edelim
Hadi
Yola devam.
bakalım.
görüşürüz. Gününüz güzel
Görüşürüz.
Görüşürüz.
olsun.
Amin.
Bugün hediyeleri size güzelliklerle gelsin.
Amin, amin.
İnşallah.
Neler mümkün.
Amin.
Durdu, o ne arabasıydı? O nasıl araba?
Değil mi ya?
Ben dedim elektrikli araba, kendisi kocamız dedim.
Evet.
YouTuber bir daha dedim.
Allah razı olsun.
Kanalını istedi. Söyledim yani.
Teşekkür ederim ablacığım. Allah kat kat razı olsun.
Biz de güzel bir kanal açıp seninle böyle ilerleyebiliriz ha kızlar.
Ay evet, niye yapmayalım?
Antep baharatlarından ne eksiğimiz var bizim?
Oo, devlet kadınlara destek veriyor zaten. Kadınların kulübüne desteği var devletin.
Evet.
Ne zaman yayınlayacağım bunu izleriz.
Şimdi bunlar artık videolarımız az kaldığı için hemen video çekimlere başladım ben. Çünkü Volkan şey diyor, Cansu videolar çok az kaldı diyor. Video çekimlerini hazırlıyorum ben de. Bunu herhalde birkaç güne yayınlarım Allah'ın izniyle. Zaten yayınlayınca ben direkt gruba atarım ben.
Tamam, evet hocam.
Güzel projeyi de yayınlarsın.
İnşallah. O projemiz biraz şey, hani bu vitox firmasından bahsediyoruz biz arkadaşlar proje derken.
Ha.
Bu hem öğrencilerimin kazanması hem de bizim kendi öğrencilerimize destek olmak mahiyetiyle yaptığımız bir proje. Bunu ben biraz açıklamasını yaptım. Tabii bunun biraz ayrıntılı bir görüntüsünü çekmemiz, videosunu çekmemiz lazım. Onu da yapacağız inşallah.
Ne kadar bu?
Kaan, kafanı örter misin anneciğim? Hayır değil, evet diyeceksin. Bugün bence çok güzel bir gün geçti kızlar.
Evet, evet.
Evet, çok güzel bir gün oldu.
Teşekkür ederiz hocam valla. Gene de sizin o sıcaklığınızla. Evet.
Tabii sen o konumu ver de sen orada hiç kimse bir şey yapamaz.
Vallahi evet. Yapamazlar.
Ay Allah razı olsun. Bence çok güzeldi. Öğretmenler arkadaşlarımız geldi. Öğretmen arkadaşlarımı çağırdım.
Görmüş olduk.
Evet, sizler tanıdınız. Artık kat görevlileri. Herkes güzeldi yani. Güzel bir gün oldu ya. Güzel bir yerli malı haftası oldu. Şey diyor, Gül hocam diyor, lisedeyken de yapardık biz diyor, ortaokuldayken de yapardık diyor.
Hani her hoca senin gibi diyalog kurmuyor ki böyle.
Yok, yok.
Ya ben insanlara sadece PDF anlatmak istemiyorum. PDF'i herkes anlatıyor. Mühim olan PDF değil. Mühim olan gerçekten insanlara bir şeyler verebilmek.
Evet.
Buradan dönsem mi diğer taraftan döneyim abla?
Yok, ileriden ileri sokaktan dönelim.
İleriden de.
Düz git.
Evet.
Tamam.
Buradan sana sıkıntılı olur arabaya.
Tamam.
Az ileriden döneriz.
İleriden sağa döneriz hemen.
Hı hı.
Tamam canım.
Şu ilk sokaktan sağa döneriz.
Tamam.
Vallahi tüm sokaklar evet
Güzel bir yağmur yağıyor gerçekten.
Güzel yağıyor.
güzel yağıyor.
Evet.
Yağsın.
Ben bu yağmurda çok severim böyle bu havayı çayını alacaksın kahveni.
Evet.
Balkona geçeceksin,
Evet.
Evet.
içeceksin.
Rahmet yağıyor.
Ama şey yağmur durmuş galiba.
Hı?
Ha durmuşum biraz.
Durmuş.
Durmuş mu?
Sen şey yapmayacaksan bizi şurada ileride bırak.
Ay yok lütfen, olur mu öyle şey? Bırakın yani.
Az ileride bırakabilirsin.
Geç kalırsan bak az ileride bırakabilirsin bizi.
Yo yo, geldik biz zaten. Yok yok ablacığım, arabadan ne olacak gözünü seveyim.
İleride. Aynen.
Nasıl bir duygu arabadan gitmek? Cilapla sen ilk kez biniyorsun değil mi?
Güzel, güzel.
Yok, ikinci bilmem bence.
İkinci bilmem. Bir de şu köşede bırakmışsınız, aklınıza
İkinci binmem mi?
Buradan sağa dön.
geliyor mu?
Tamam,
Sağa dön.
Yine yağmur yağıyordu size.
döneceğim sağ.
Evet.
Evet. Onu da ileride bırakmışsınız bizi.
Evet, Teleferik Parkı'nı orada bırakmıştım.
Yine kanun.
Kaan camı biraz yukarı kaldır anneciğim, yazık üşürsün.
Evet.
Biraz yukarı kaldıralım mı Kaan?
Evet evet, kaldıralım.
Ağzına dolar.
Ha, Kaan biraz yukarı. Sardın mı kulaklarını falan? Baksana iyice sardım.
Evet abi.
Hadi Kaan onu biraz şey yapalım, kaldıralım. Üşümemen için. Hadi aslan çocuksun sen.
Evet.
Kaan camı indirip bakmayı çok seviyor ama artık o yazın diyorum kendisine.
Ha, aferin. Aferin.
Kışın o kadar yapmayacağız. Kaan lütfen anneciğim camı kapatır mısın?
Kafasını örtüm ne yapayım? Hayır açma yok o zaman.
Batu'dan, Batu'dan.
Batacağım da biraz yükselt camı.
Tamam kapat. Biraz yükselt.
Yüksekten bak.
Üşüyoruz.
Biraz yükselt.
Evet, çok güzel.
Tamam mı?
Çok güzel.
Tamam. Evet.
Hava çok güzel.
Biraz,
Evet.
Benim gibi.
biraz soğuk ama.
Anneciğim biraz kapatalım, yazık ablalar üşümesin.
Yok, konuşuyor mu?
Burası ne sitesiymiş ya?
Bu şey eski.
Burası Ediz Vadi Kuleleri mi ne? Ediz Güzel inşaatı.
Evet, evet. Hı hı.
Tamam. Ama hiç içini güzel söylemiyorlar ya.
Bakın burada da burası da Karataş. Şöyle taşı da koymuşlar. Evin içinin dizaynı mı kötüymüş?
Şey böyle sadece koridoru çok büyük diyorlar.
Evet.
Çok güzel bahsetmiyorlar yani.
Hı.
Ya bir evin kullanışlı olması çok çok önemli.
Kullanışlı değil. Evet.
Şu anda geçmiş olduğumuz park şöyle göstereyim yan tarafta.
Ha.
Burası Yaşar Bey Parkı. Bir de bu arabanın en büyük özelliği yerden diğer arabalardan daha yüksek olduğu için, yerden yüksek olduğu için hani mesela su birikintisinden çok rahat geçebiliyoruz biz. Çünkü yerden yüksek. Kaan'cığım lütfen camı kapatır mısın annem? İnsanları hasta etmeyelim. Bak benim sesim zaten kötü.
Hadi kapatalım Kaan. Aferin Kaan'a.
Aferin oğluma.
Teşekkürler Kaan'cığım.
Ve evler daha güzel.
Ama açmıyoruz Kaan'cığım.
Burada teleferik var diyorlar, var diyorlar.
Öyle mi?
Evet. Bırakmamışlar.
Şöyle yapalım. Sol taraftaki teleferik vadi evleri var.
Evet.
Şuradaki şeyler, villalar da çok güzel ya.
Evet, evet.
Evet.
Ama bunları ısıtma sıkıntısı varmış. Öyle söylediler birkaç arkadaş.
Büyükmüş şurada, evet.
Çok büyük olduğu için.
Evet, ısıtma sıkıntısı varmış. O yüzden satanlar çok oluyor.
Annemin amcasının oğlu buradaki. Kafasını en güzel.
Yani şey evler buradaki villalar var. Şuradaki şöyle göstereyim.
Hı.
Burada teleferik var şurada. Teleferik var burası. Biraz yavaş gidelim. Bakın gördünüz mü şuradaki teleferiği?
Evet, güzel.
Gerçekten güzel. Şöyle şöyle buradakiler de böyle sarı villalar.
Evet, çok güzel.
Evet, bilemem.
Ama yazın güzel de hayatım, sıkıntı şu. Kışın ısıtmada çok büyük problem yaşıyorlarmış.
Şunu mesela şunun iki koltuk koymuştu şuradaki bir tanesi çok güzel.
Ona göre ısıtıyorlar da ama çok büyükmüş.
Ha, ötedeki tam manzara ama ayağının
Altı oda olduğu için
Evet.
altında oluyor.
annemin amcasının oğlu değil mi? Yani iki iş kaldı bir satıyor.
Hı hı.
Altı odaymış.
Evet, altı odaymış, ben duydum.
Evet. Hı hı.
Gerek yok ya.
İşte kadın satıyor işte.
Ya bir de ben çok büyük ev, yani yazık bize ya.
Yazık yani.
Bu dünyaya temizlik yapmaya mı geldik? Hayatımız bizim temizlikle mi geçsin ya? Yazık bize.
Evet ya. Çok zaten 3+1'in temizliği de çok oluyor.
Uğraşıyoruz.
Aynı şekilde canım, bir temizliğe başlıyorsun saatler sürüyor.
Çok evet.
Ya zaten biz insanlar böyleyiz. Küçük olursa evin büyük olsun istersin. Büyük olsa küçük olsun istersin.
Evet.
Tamam, çok küçük istemiyoruz, çok büyük de istemiyoruz. İkisinin ortası olsun.
Aynen normal olsun.
<laughs> Evet.
Normal.
Şuraya da çekelim bir.
Normal olsun, güzel olsun. Evet, manzara güzel olsun.
Dur bakalım bir Kaan.
Çok güzel bir manzara.
Şöyle.
Evet.
Ama bugün çok buğulu. Evet kızlar, yol devam ediyoruz. Kaan'ı camı zorla kapattırdım. Şimdi diğer araçtan bu farkı fark edebiliyor musunuz? Elektrikli araçtan gitmeden normal araçta farkı hissettiniz mi? Nasıl bir duygu?
Güzel.
Söyleyin bana ya.
Çok güzel bir araba.
Güzel, güzel.
Rahatlıkla alabilirsin.
Aynen.
Bir de şey, sessiz, farkında mısınız?
Sessiz, evet.
Hiç ses yok.
Sessiz, rahat da gidiyor.
Evet. Böyle bir performans bekliyor muydun Tülay abla?
Gerçekten öyle. Evet, evet, evet.
Ama
Bekliyorum vallahi. Çok hocama güzel.
bizi burada indir istersen. Hiç aşağı
Tamam ablacığım.
Evet, evet yani.
inme, yollar şey.
Aynen.
Aşağıda çünkü yol yapımı var demiştiniz.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Yol yapım var.
Teşekkür ediyoruz.
Dur Kaan'cığım.
Bir şey değil hayatım.
Bir dakika bir.
Ne konuşalım? Bakın şu anda arabadan saygılı
Evet, hocamız bizi eve bıraktı güzelce.
İniyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Arabayla çok güzel yolculuk yaptık.
Sibel ablam benim.
Ve evimize gidiyoruz.
Evet.
Çok güzel bir gündü. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocamızdan.
Mutluyuz.
Bizi bu yağmurlu havada tek koymadı. Böyle evimize kadar getirdi.
Evet.
Ay Allah razı olsun Sibel ablacığım.
Çok güzel bir insan. Rabbim ondan razı olsun.
Aynen.
Hepinizden.
Teşekkür ediyoruz.
Senden de razı olsun.
Bugün güzel bir gündü. Bugün için hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ve mumları için de.
Mutlu etti. Biz kadınlar çok değerliyiz.
<laughs>
Bizi çok mutlu etti. Bugün değerli hissettik kendimizi.
Evet. Aynen.
Çok teşekkür ederim. Bu arada
Ufak şeylerle değerli olabiliyoruz biz kadınlar.
Yolu açık olsun.
Bu arabaya binmek bile değerdir yani.
Aynen.
Tabii.
Ay canım benim, Allah razı olsun. Size hep bindiririm ben Allah'ın değil mi? Bu arada şey demek istiyorum. Sibel abla, senden biraz böyle ayrıntılı bir şey anlatalım. Hani sen bilinçaltı öğretmenisin ya.
Evet.
Hani biz insanlara neler veriyoruz, neler anlatıyoruz. Küçük birkaç konuşma yapar mısın rica etsem?
Biz insanlara burada çok güzel şeyler veriyoruz. Hani hocamız bize hayatla ilgili çok güzel şeyler anlatıyor. Satış pazarlama olsun, diksiyon dersi olsun, algılama, konuşma, yetenek, hepsini bizimle paylaşıyor. Bize çok güzel de verim veriyor yani.
Teşekkür ederim.
Almanızı böyle tavsiye ederim. Güzel programlarımız oluyor, güzel projelerimiz oluyor.
Aa, anneyi üzmüyoruz ama.
Evet.
En iyi, en güzel şekilde bunları tasarlamamız da olacak.
Onlar görünüyorlar.
Çok güzel şeyler yapacağız. Projelerimiz de olacak. Daha güzel böyle derslerimiz daha devam ediyor.
Vitox firmasının tanıtımını yapıyoruz şu anda.
Vitox firmasında evet tanıtımını yapıyoruz şu an. Çok güzel bir Vitox Ödem atmaya güzel, bağırsaklarda sorunu olanlara, midede sorunu olanlara.
Nere?
Ben kullandım Vitox'u, çok güzel geldi.
Yara oldu.
Tavsiye ederim insanların kullanmasını da.
Yara oldu. Kesti. Bıçak kesti.
Çok güzel bir besin, yani içinde o kadar meyve var ki ne tadabilirsiniz, tadını alabilirsiniz.
Yemek yaparken.
Bir de tok tutuyor değil mi bunlar?
Yani almadığınız gıdayı Vitox'la alabilirsiniz.
Nere?
Bugüne kadar yemediğiniz meyveyi veya tadı alabilirsiniz. Hepsinin hücrelerinize birer birer faydası var. Zaten Rabbimin yaratmış olduğu meyvelerin içinde ayrı ayrı şifaları vardır.
Bu siyah.
Ya bunlar da sizi zaten şifalandırıyor Allah'ın izniyle. Kullanmanızı tavsiye ederiz.
Elhamdülillah. Bir de Vitox'un en büyük özelliği zaten vücuttaki ödemleri atmak değil mi?
Evet. Vücuttaki ödemleri atmak, evet, hastalıkları dengeliyor. Yediğimiz sebze meyveler hani hastalıklarda önleyici, onların böyle içinde şeyleri var ya, küçük parçacıklara Rabbimizin yaratmış olduğu özel. Onlar da insanlardaki zaten ona göre yaratıldığı için, bizim için yaratıldığı için onların bize engelliyor olmasına hastalıkların.
Evet.
Vitox da güzel ürün. Yani içindeki meyveler de çok kaliteli.
Evet ve şu anda biz... Evet.
Soğuk sıkım yapılıyor. Yani özenle alıp kullanabilirsiniz.
Bu arada biz bu projeyle hem siz değerli öğrencilerimize evde oturdukları yerde para kazanma fırsatı veriyoruz.
Para kazanabilirsiniz. Evet, insanlara, kadınlar kendine güvenip bir şeyler yapabilir bu hayatta.
Evet.
Yol alabilirler.
Evet.
Kendi paralarını güzelce kazanabilirler.
Ay çok teşekkür ederim. O zaman kapanış yapalım mı sizinle?
Evet, yapalım.
Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayalım.
Evet.
Beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Abone olmayı unutmayın hocamıza, beğenmeyi
Evet. Cansu hocam.
Beğenmeyi ihmal etmeyelim.
unutmayın.
Allah'a emanetsiniz.
Evet.
Etmeyelim.
Size kamerayı tutup bir de verirsiniz beni çekin.
Bu güzel bayanı izlemeyi unutmayın.
Ay teşekkür ederim.
Evet.
Kamerayı da size vereyim şöyle.
Yorum.
Canlar bugün gerçekten günümüz çok güzel geçti.
Evet.
Aynı zamanda bugün güzel bir etkinlik yaptık sınıfta. Yerli malı haftası olduğu için öğrencilerimize güzel bir etkinlik bazında biraz sohbet, biraz muhabbet, eğlendik.
Evet.
Güzel geçti. Güzel de bir yağmur yağıyor. Hava da şu anda çok güzel. Yani soğuk değil. Hafif ılık bir hava var. Ve araçtan da Sibel ablayı bırakmıştım. Sibel ablayı köşeye kadar bırakmıştım ama hani aracın içerisinde hep şunu soruyorlar bana. Yağmur yağdığı zaman içeriye su giriyor mu? Girdi mi kızlar?
Hayır.
Hayır, hayır,
Hayır, girmiyor.
Zerre girmiyor.
hayır.
Çok güzel yolculuk
Kesinlikle.
Zerre girmiyor.
yapıyorsun.
Peki üşüdünüz mü?
Su falan yok. Hayır, hayır.
Hayır, çok güzel.
Çünkü arabanın ısıtıcısı var zaten.
Evet.
Evet.
Peki giderken bir sıkıntı yaşadık mı?
Hayır.
Hayır, çok güzel bir
Çok rahat
Nasıldı?
araba.
geldik. Çok rahat geldik.
Bir bayan güzel rahatlıkla kullanabilir.
Evet.
Evet ve yağmurda geldim.
Erkeklerden daha dikkatli oluyorlar bence.
Evet, evet çok
Kadınlar
Bayanlar daha
doğru.
lütfen, erkekler biraz da bize öncelik.
dikkatli. Yani öncelik.
Sıkıştırıyorlar bazı yerlerde.
Çok sıkıştı.
Evet.
Evet, aynı şekilde.
Evet, evet.
Ama yapacak bir şeyimiz var mı? Yok.
Yok.
Biz kendi kurallarımız çerçevesinde trafik kurallarına uyarak devam etmemiz gerekiyor.
Evet. Süpersiniz hocam. Güzel söylüyorsunuz.
Ay Allah sizden de razı olsun. Çok güzel bir ekibim var.
Sizden de.
Şu an Vitox firmasının proje bazında öğrencilerimizin satış
Evet.
Evet.
yaptırıyoruz. Öğrencilerimiz kendi parası kendisi kazanıyor. Aynı zamanda satış pazarlama eğitimi verdiğimiz için burada bir proje bazlı satış pazarlama eğitimi de veriyoruz. Hem anlatıyoruz PDF'de hem de hayatta işliyoruz. Çok güzel bir proje. Herkesi bekliyorum. Allah'a emanet olun diyorum canım Türkiye'm. Kanalımda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Görüşmek üzere canım Türkiye'm.
Evet. Görüşmek üzere. Güzel kadınlar, güzel bayanlar.
Görüşmek üzere.
Esenlikle kalın.
Allah'a emanetsiniz.
Öpüyoruz hepinizi.
Görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Bugününüz güzel olsun.
Amin.